Ya şova başladı gene şova. Ya şunun hareketlere bak. Gönül
Bir şey yok yani.
Bakalım bu sene Survivor şampiyonu hangi takımdan çıkacak?
Yani Adem birinci oldu.
Survivor 2000
Hasta yerine halktan adamlar fenomenler.
Evet ben de öyle şimdi olmuyor ki.
Tamam.
Halktan adamlar.
ile ilgili. Adem buraya gelmeden önce talihsiz bir sakatlık yaşıyorsun. Bugün oynayamayacaksın.
Bileğinde bir yırtık var.
Abi sakatsa tamam bitti.
Sakatsa ne geliyor abi? Bu sakat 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 oynayacak abici.
Hocamızın da desteğiyle inşallah.
Evet.
O millet boşuna mı izliyor televizyonu?
Evet gelmeseydi o zaman sakatmış.
Büyük bir mutluluk. Hoş geldin.
İsmail abi.
Hoş bulduk Murat. Benim için de aynı şekilde.
Ay İsmail abim halktan adam.
Sonra Survivor'da olmak heyecan verici, mutluluk verici.
Evet. Antalya'da.
Gerçekten 2021'deki
Bize ne söylemek istersin?
Ben şu an karşı takıma baktığım zaman birazcık tatile gelmiş bir ekip görüyorum.
Abla abi.
Dersine çalışmış.
Herkes buraya şampiyon olmaya geldi.
Kendin dur abi sanma
O yüzden herkes iddialı ve herkes iddiasının arkasında duracak.
Evet.
Boksörsün hem de bodyguardsın.
Evet.
Rakibin adına korkulu rüya gibi duruyorsun.
Bodyguardmış belli.
Vallahi.
İddialıyım ama onu her zaman bakınca hiçbiri kesinlikle gözümü korkutmuyor.
Evet, bu abla çok iyi.
Hiçbir rakip olarak görmüyorum.
Oyda. Bakıp görmeyeyim dedi.
Çakalların hükmü aslanlar gelene kadardır.
Ya Tur abi, kadın Tur abi.
Hayda.
Biz de aslanız. Kükremeye geldik.
Yani 3 sene önce
Ne ara çakal? Sen sözleri sevmiyordun ya.
Olmadı ama
Şu an sevmeye
Hepsiyle çok güzel bir şekilde mücadele edeceğim ve yani ortalığı toz dumana katacağım, bir yandan da hepsini teker teker parçalamak istiyorum.
Abicim bir sakin olun ya. Adamlar da tecrübeli yani.
Ben kırmızıları tutayım bu sene.
Kardeşim Batuhan var burada. Asıl burada gerçek Batuhan'ın kim olduğunu, asıl burada yani kupanın kimi götüreceğini, yani
Ne oluyor oğlum?
Hey bu gönüllülere ne oluyor?
yüreğimi koyacağım. Sonuna kadar da savaşacağım. Yani her zaman kaybetsem de kazansam da.
Ne oluyor birader?
All Star'da Batuhan, Gönüllülerde Kaan'a karşı. İki takım da hazır. Ve Survivor 2025 All Star Gönüllüler.
Hadi şu Kaan'ı yen. Dayı dövmek gibi değil Kaan.
Böylelikle başladı.
Hey hadi.
Bu bir takım oyunu. Gönüllüler için birbirlerini tanıma
Hadi Kancır.
Hadi Batu.
oyunu.
Ha.
Bu arada
Kaan'a bak geride kaldı.
Aa,
Za.
önce Batuhan'a yaklaştırdı.
sağ.
Za. Haydi Batu.
Haydi Batu.
Batu. Batu 2 yaptı. Atarsa kazanacak. Kaan yakalayabilecek mi? Batuhan!
Yes. Helal lan dayı.
Melih. Melih önde. Yusuf yakalayabilecek mi? Yusuf yakaladı 1-1. Yusuf öne geçti 2-1. Yusuf atarsa kazanır.
Hadi o.
Melih atarsa yakalar Melih.
Hadi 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 hadi. Yusuf Yusuf hadi.
Olmadı. Yusuf kazandı.
Evet.
Ez.
Lazım. Ayşe 1-1 ile başladı.
Uuu çok attı hadi Yusuf.
İşleri rakibi adına iyice zorlaştırıyor.
Uyu geri.
Ayşe 2 atarsa kazanır.
Oo.
Hadi be Ayşe.
Geri dönebilecek mi gönüller burada?
Atışlar iyi lan Ayşe'nin.
Göksu kaçırdı. Ayşe
Çünkü alışkın oğlum.
3.
Ayşe'nin sayısı
Alışkın bu kız nasıl oynuyor?
All Star takımına galibiyeti getiriyor.
Galibiyet.
Gönüller takımı adına bu sezona devam etmeye hak kazanan isim Doğuş'u alkışlarınızla Efecan'ı buraya davet ediyoruz.
Aa, Efecan var. Efecan geldi.
Bu da gelmiyor bayağı da.
Efecan hoş geldin.
O bayağıdır gelmiyor oğlum.
Uzun bir aradan sonra aramızdasın. Evet. Hem arkadaşların şaşkın hem rakibin şaşkın. Atışlarına devam diyecek mi?
Bu ne oğlum?
Batuhan düşürmeye başladı.
Farka bak hani ne oldu?
Rakibi Batuhan'la geldi.
Gerçek Batuhan'ı gördük.
Ay, hadi Batuhan hadi.
Batuhan Karacakaya'nın 3 sembolü kaldı. Rakibi Batuhan kazandı.
Gerçek Batuhan'ı gördük.
Gördük gerçek Batuhan.
Sayı Batuhan Karaca.
Ama kolay saniye Survivor'ı da. Ama alışkan atamıyor.
İkisi de heyecan yaptı. Sayı Sema'nın.
Bu yaptı lan. Ne oldu?
Yoksa o farkı Serenay tekrar açmayı başarabilecek mi?
O yoruldu oğlum daha demin oyunda mı?
Evet.
Gözünü aç. Gözünü bir aç. Dönüyor mu hala başın? Tamam. Tansiyon düştü muhtemelen. Barış çok iyisin, çok iyi.
Bu adam daha devam edin bu doktor.
Yan çevirmemizi ister misin?
Tamam, ünlüler ezdi işte gönüllüler.
Atışlarda
Evet.
10'a 3 ne oğlum?
bir tek Kübra yapabiliyor. İnanılır gibi değil.
Oha.
Ayşe. Topla hepsini Savaş. Ayşe kaçırdı.
Atamıyor.
Henüz bir şey yok.
Kaç olan kazanıyor? 10 olan kazansın gari. İyice boku çıktı bu.
Sayı kimin olacak?
Survivor'ın daha.
10 değil mi son?
Ya 11 galiba.
11-3. Bravo be! Bravo be!
Ezici üstünlükle
Dokunulmazlık.
Evet,
yendiler.
All Star takımının oluyor.
12'ye 3 ne demek ya? O kadar racon.
Evet abi gönüllüler
Ez! Böyle işte rakibini küçümsemeyeceksin hiçbir zaman.
Orayı da boş bırakmayalım demişsin.
Yarın gözlerini yemin ederim mavi şortla açarsın. Beni sinirlendirme. Ben kırmızı takımın kırmızı ruhunun bir temsilcisiyim.
Kırmızı takımın bir temsilcisi varsa o da benim.
En azından çıkmaya cesaret ettiğimi düşünüyorum.
Eko savaşları başlar yakında.
Bence cesaret edemiyorsun.
Ünlüler.
Cesaret etmen gerekiyor.
başladı zaten.